Tabii ki çok ağır bir mağlubiyet, bizi çok üzdü. Hiç beklemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Çok farklı düşüncelerimiz vardı maçtan önce. Özellikle bu maçı alıp bundan sonraki son iki haftayı daha rahat bir şekilde geçirmek istiyorduk. Çünkü e, alttaki takımların işte son hafta hem bizden bir maç fazla olması hem de e, artı Hatay ve Antep maçından gelecek puanlarla tabii ki aramızdaki farkı kapatma riski de bulunduğu için biz bir an önce kendi işimizi kendimiz çözmek istiyorduk. Çok önem verdiğimiz maçtı ama maalesef e, yediğimiz goller özellikle bu seviyede bir takıma yakışmadı. E, zaten sezon başından itibaren e, analiz yapmamız gerekirse e, çok fazla gol yemişiz ve çok fazla özellikle e, rahat bir şekilde e, yediğimiz golleri rakiplere ikram etmişiz. Bugün de mesela yediğimiz gole kadar aslında oyun planımızda her şey iyi giderken bir tane duran topla paslaşma sonrası e, savunmada yeterince kadar adamı, adamlarımız, oyuncularımız olmasına rağmen bir, bir anlık konsantrasyon eksikliği, bir anlık adam paylaşımında böyle bir maçta bir sıfır geriye düşüyorsunuz. Sonra oyuncularımız oyunun kontrolünü eline geçirdi. E, pozisyon girişiminde e, bulundular. E, dönen topları daha çok fazla almaya kazandık. E, tam işte belki beraberliği yakalayıp yine farklı bir senaryo belki olabilir diye düşünürken ikinci gol özellikle bu seviyede bir takıma hiç yakışmadı. İster istemez oyuncuların da bu tür gol, e, gol sonrası motivasyonu ve e, morali bozuluyor. E, tabii ki sıfırdan oyunu çevirmek e, kolay olmuyor. E, karşımızda da ligimizin iyi takımlarından Konyaspor var. Sonrası zaten e, ortadaydı. Dediğim gibi çok üzgünüm. E, hiç böyle bir mağlubiyet beklemiyordum. Özellikle kendi sahamızda böyle bir kritik haftada kendi taraftarlarımızın önünde böyle bir mağlubiyet beni çok üzdü. Ama buradan çıkaracağımız çok ciddi dersler var. Fazla da zamanımız yok. Hemen üç dört gün sonra Kayseri deplasmanı var. Yine bir zor bir deplasmanına gidiyoruz. Orada da inşallah ee, daha az hata yapan taraf olup oradan da iyi bir sonuçla dönmek istiyoruz.
Soru varsa alabiliriz arkadaşlar. Yoksa teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Good evening, everyone. Uh, of course, we are happy uh, for, uh, for this win, especially way how we won the match, definitely. We control the match ninety minutes and, uh, and we play on exactly how we want to play.
doksan dakika boyunca maçı kontrol edebildik ve istediğimiz oyunu sahaya sergileyebildik.
And in the end, I want to uh, say thanks for our fans who came uh, in the big numbers and support us from the beginning to the end, and thanks a lot.
Ciddi sayılarda buraya gelerek bizi başlangıçtan sonuna kadar destekleyen taraftarımıza çok teşekkür etmek istiyorum öncelikle.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Sorusu olan yok sanırım. Teşekkür ediyoruz.
Yok, yok.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.